Kadınların dışarı çıkarılmamaları ve şeytanın aldatmasına müsait oldukları iddiası. Resul-i Ekrem'den yine şöyle rivayet edilmiştir. Kadın zarar görmeye müsait bir varlıktır. Şeytan onun yanı başını kesiverir. Onun için ya dışarıya çıkmamalı ya da çıktığında çok dikkatli olmalıdır. Mizanül Hikme, Cilt 2, sayfa 259. Kadın toplumun direği, güzelliği, süsü, zarafetidir. Kadının varlığı toplumda söz sahibi olması, denetçi olması, karar mekanizmasında yer alması, fikrine başvurulur olması bir toplum için büyük bir nimettir. Bu nedenle kadın Allah tarafından özel olarak detayları teşhis edebilen, girift kararları mükemmel şekilde alabilen, her türlü tedbiri önceden düşünen, ince ve keskin düşünceli ve oldukça akıllı olarak yaratılmıştır. Bu nedenledir ki İslam dininde kadına verilen değer çok yüksektir. Bu tam olarak anlaşıldığında İslam dini dünya çapında hakkıyla anlaşılmış olacaktır. İşte tam olarak bu nedenledir ki iç ve dış mihraklar yüzyıllardır özellikle kadın konusu üzerinde İslam dininde tahribat yapmaya gayret etmişlerdir. Bunun için de gerek uydurma hadisleri ve batıl uygulamaları, gerekse toplumun tamamen Kur'an dışı olan örf, adet ve gelenek olarak adlandırdıkları kuralları kalkan yapmışlardır. Kendilerince İslam'da kadının ikinci sınıf, aşağılanan, değer verilmeyen, itici, günaha sokucu, beyni ifade edilmeye müsait, tehlikeli bir varlık olarak bilinmesine çalışmışlardır. Örneğin az önce okuduğumuz sözde hadiste kadının ahlaksızlık yapmaya müsait, kendine mukayyet olamayan, iradesi zayıf, imanına güvenilmeyen, şeytanın ifaline açık bir varlık olduğu anlatılır. Bunun için de kadının elden geldiğince sokağa çıkarılmaması, vesayet altında tutulmaması, eğer çıkarsa da namussuzluk, ahlaksızlık yapma eğilimi yüksek olacağı gibi bir telkin verilerek her hareketine dikkat edilmesi gerektiği anlatılır. Oysa bu uydurma sözlerin Peygamberimiz tarafından söylenmediği çok açıktır. Kadınlarla istişare eden, savaşlarda güvenliğinin sağlanmasında kadınlara görev veren, meclislerde kadınlara geniş yer ayıran, vaktinin büyük kısmını onlarla sohbet ederek geçiren, onlara karşı derin saygı ve sevgi besleyen Peygamberimiz adına yalan beyanlar ortaya atanlar, derin bir kadın düşmanlığı içinde olan bağnazlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde daha önce detaylı bahsettiğimiz gibi kadınlar savaşlara katılan, her türlü sosyal ortamda bulunan, ticaretle uğraşan, dini tebliğ eden, önde giden mücahitler arasında yerlerini almışlardır. Kur'an ayetleri içinde de kadının evden dışarı çıkarılamayacak kadar tehlikeli ve zayıf akıllı bir varlık olduğunu ifade eden tek bir ima dahi yoktur. Aksine Kur'an'da Allah, bağnaz zihniyetin kadınlara bakış açısındaki derin psikopatlığı ve bu zihniyetin Peygamberimiz döneminde de şeytani faaliyetler içinde olduğunu haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Oysa onlardan biri, o, Rahman olan Allah için verdiği örnek ile kız çocuğunun doğumuyla müjdelendiği zaman yüzü simsiyah kesilmiş olarak kahrından yutkundukça yutkunur. Zuhruf Suresi 17. Kıyamet günü ve diri diri toprağa gömülen kızcağıza sorulduğu zaman hangi suçtan dolayı öldürüldü?
Tekvir Suresi 8-9. Onlardan birine kız çocuk müjdelendiği zaman içi öfkeyle taşarak yüzü simsiyah kesilir. Kendisine verilen müjdenin kötülüğünden dolayı topluluktan gizlenir. Onu aşağılanarak tutacak mı yoksa toprağa gömecek mi? Bak, verdikleri hüküm ne kötüdür. Nahl Suresi 58-59. Söz konusu ayetler bağnazların kadına bakış açısındaki dehşet vericiliği mükemmel tarif etmekte ve Allah'ın bu zihniyete ne kadar büyük lanet ettiğini bize göstermektedir. Çocuğu kız olacak diye öfkeyle dolarak yüzü simsiyah kesilen, kadına böylesine nefret dolu olan, daha da ileri gidip onu canlı canlı toprağa gömerek cinayet işleyen zihniyet tarihte var olmuştur. Ve bunların tümü okuduğumuz Tekvir suresinin 8 ve 9. ayetlerinde belirtildiği gibi ahirette yaptıklarının hesabını vereceklerdir. Kadına karşı bu düşmanlık Allah'ın katında büyük bir öfke sebebidir. Görüldüğü gibi kadın düşmanlığı ve nefretiyle dolup taşan bağnaz zihniyet, yüzyıllardır kadınlara yönelik şeytani yaklaşımını hiç değiştirmemiştir. Kur'an'ın onların bu hasta mantığını asla desteklemediğini bildikleri için bu konudaki tahribatı mevzu hadisler yoluyla yapmaya çalışmışlardır. Özellikle kadınlara yönelik bu kadar ürkütücü mevzu hadis bulunmasının başlıca sebebi budur. Konuyla ilgili diğer bir uydurma hadiste bağnazlar kadınları ölmeyecekleri derecede aç bırakarak ve onlara güzel kıyafetler giydirmeyerek terbiye etmeyi hedeflerler. Bu hastalıklı zihniyete göre eğer kadını aç bırakırlarsa, ona kötü ve eski kıyafetler verirlerse kadının dışarı çıkma şevki de azalacaktır. Mevzu hadis şu şekildedir. Kadınları zarar vermeyecek miktarda aç, aşırı gitmeyecek kadar da kıyafetsiz bırakınız. Çünkü kadınlar iyice doyar, güzelce giyinirlerse onlar için dışarı çıkıp gezmekten daha sevimli bir şey yoktur. Fakat onlar biraz aç, biraz da çıplak kalırlarsa onlar için evde oturmaktan hayırlı bir şey yoktur. İbnül Cevzi Mevzuat 11 282 283, Suyuti Leali 2 154, İbni Arrak Tenzihüş Şeria 2 212 213. Kadınlarınıza evlerinin kapısında oturmamaları için yeni elbise yaptırmayın. Çünkü elbiseleri güzel ve yeni olursa kalplerine dışarı çıkmak arzusu gelir. İmam Gazali, Kimya-i Saadet, sayfa 178. İbni Ebi Şeybe, Musannaf 4, 2, 420. İçinizden bir yaşı ileri, ağzındaki dişleri dökülmüş, görünüş itibariyle de çok çirkin olabileceği gibi aksine karısı da genç ve güzel olabilir. Bu genç ve güzel kadın çarşıya çıktıktan veya davet edildiği düğün ve ziyafetten evine döndükten sonra dışarıda gördüğü yakışıklı erkeklerle yaşlı ve dişleri dökülmüş kocasını kıyas ederek kocasının yüzüne dahi bakmak istemez.
Belki kocasının kendisini öpmesini ve cinsel ilişkide bulunmasını dahi istemez. İşte genç kadının erkeklerin çokça bulunduğu çarşı, pazar, şenlik ve toplantı yeri gibi mekanlara gitmesinin kadın üzerinde yapacağı etki en azından budur. İmam Şarani, Uhudül Kübra. Söz konusu mevzu hadislerdeki tarif, gittiği ortamda kendine hakim olamayan, Allah korkusu ve imanıyla değil de içgüdüleriyle hareket etmeye meyilli ve bu sebeple de çeşitli teknik tedbirlerle zapt edilmesi gereken garip bir yaratığa, adeta bir hayvana işaret etmektedir. Böyle bir tarif vardır. Çünkü bu tam olarak bir bağnazın kadına bakış açısıdır. Bizi ise bağnazın değil, Kur'an'ın bakış açısı ilgilendirir. Kur'an'da tarif edilen Müslüman kadın Allah'tan korkar. Dolayısıyla hangi ortamda nasıl giyinmesi gerektiğini, iffetini ve ırzını nasıl koruması gerektiğini, çarşı, pazar, şenlik ve toplantı yerlerinde nasıl davranması gerektiğini gayet iyi bilir. Bunu bilmesi için Kur'an ona yeterlidir. Bunu bilmesi için bir erkeğin ona ne yapacağını söylemesine, onu giydirmesine, onu yedirmesine ihtiyacı yoktur. Buna karar verecek olan bir erkek değildir. Buna karar veren Allah'tır. Kur'an'ın hiçbir yerinde bir erkeğe bu konuda verilmiş bir ehliyet, bir yetki bulunmaz. Kur'an'ın hiçbir yerinde erkeğin bu hakların kendisine ait olduğunu iddia edeceği bir ayrıcalığı ve özelliği yoktur. Allah Kur'an'da mümin erkeklere hitap ettiği gibi mümin kadınlara da hitap ettiğine göre kadın kendisine Rabbimizden gelen hitabı Kur'an'da gayet güzel görür, anlar ve bunu en mükemmel şekilde uygulamak için çalışır. Kur'an'daki ahlakı uygulamak için bir kadının Allah'tan korkması yeterlidir. Erkek tarafından güdülerek bunun sağlanacağını iddia edenler sadece bu korkunç mevzu hadislerin adeta esiri olmuş bağnazlardır. Ayrıca Allah Kur'an'da Müslümanların kadın olsun erkek olsun israf etmeyecek şekilde helal olan her şeyden yiyip içmelerini, mescitlere en güzel kıyafetleriyle gelmelerini, mücevher takmalarını, temiz ve bakımlı olmalarını bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey Ademoğulları! Her mescit yanında zinetlerinizi takının. Yiyin, için ve israf etmeyin. Çünkü o israf edenleri sevmez. Araf Suresi 31. Kadınların sokağa çıkmamaları gerektiğine dair hiçbir ayet olmadığı gibi tam aksine Allah'ın mümin kadınlara yüklediği sosyal sorumluluklar gereği kadınların yoğun bir sosyal hayatları olduğu da ayetlerden açıkça anlaşılır. Dolayısıyla söz konusu mevzu hadislerde geçen ifadeler de Kur'an ayetleriyle tümüyle çelişmektedir.